Öncelikle başöğretmenimiz Atatürk'ün izinde ışığıyla aydınlanan tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Güne Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz ve haftaya da ciddiyet, sorumluluk, sabır ve emek temalarının ön planda olduğu güçlü bir enerjideyiz. Tam da öğretmenlerin ruhuna uygun bir enerji. İstikrar, disiplin ve bilgelik aynı tema. Hepsi bugün ön planda. Sabahın erken saatlerinde kader kapıları tetiklenirken daha akışkan ve destekleyici bir enerji de olacak. Bir konuda artık nerede yanlış yapıyorum ya da hangi yöne gitmeliyim düşüncesi belirdiyse doğru yoldaysanız hız kazanacaksanız, yanlış yoldaysanız da yeni bir farkındalık gelecek. Bugün bir söz, bir mesaj, bir öğüt içinde büyük bir kapıyı da aralayabilir. Öğretmenler Günü'ne çok uygun bir enerji aslında bugün. Doğru rehber doğru anda gelir. Aynen öyle olacak. Doğru rehber doğru anda gelecek. 22.24'te de Ay Venüs sekstil açısıyla birlikte akşam saatleri daha böyle sevgi, uyum, destek, şefkat enerjisini getiriyor olacak. Sevdiklerinizle yumuşak bir bağ kurmak kalbin ısınmasına, ilişkilerin dengelenmesine vesile olacaktır. Aşk, dostluk ve aile enerjisi de tatlı ve destekleyici. 23.27'de de Ayın Merkür'le sekstil açısı gerçekleşiyor. Gece saatleri iletişim açısından çok güçlü. Özellikle eski konuları konuşarak çözülmesi gereken konular için de harika. Hani çözülmemiş, yarım kalan bir konuyu konuşmak için çok destekleyici olacak. Birinin senden bir cümle duymaya ihtiyacı olabilir. Bugün sözcükler şifa taşıyabilir. Akşam saatleri özellikle bunu unutmayın. Akışta kaldığımız kolaylıkla bir hafta diliyorum hepimize. Sevgiler, görüşmek üzere.